Sibel, sana çok özel bir hikaye anlatacağım. Yıl bin dokuz yüz on yedi, Avrupa Birinci Dünya Savaşı'nda herkes tanklara ölüm makinesi gibi bakarken Louis Cartier başka bir şey görüyor. Ve diyor ki bundan ben bir saat yapacağım. İşte böyle doğuyor Cartier Tank. bin dokuz yüz on dokuzda tanıtılıyor ve sadece altı adet üretiliyor. Düşünsene, yuvarlak hatlara alışmış dünyada dikdörtgen bir form. Üstten baktığın zaman kadranı çerçeveleyen bir ray aslında tank paletlerinin bir sembolü.
Peki sonrasında Cartier ne gibi yenilikler yapıyor?
bin dokuz yüz yirmilerde bileğe uyumlu kavisli Santra modelini çıkarıyor. İnce ve uzun bir tasarıma sahip. Ama asıl fark şu, kasa bileğin doğal kıvrımına göre bombeli yapılmış. Yani taktığında saat bileğin üzerinde dümdüz durmuyor, adeta ona sarılıyor. doksanlarda Cartier Tank Fransız çıkıyor. İlk defa kasa ve bilezik tek bir bütün olarak tasarlanıyor. Tam bir günlük hayata uygun şehir saati.
Peki yakın zamanda Cartier Tank modellerinden en beğendiğin hangisi?
Önce şundan bahsetmeliyim. iki bin yirmi beşte Cartier Tank Agiche modelini yeniden tasarlıyor. bin dokuz yüz yirmi sekizdeki formuna sadık kalarak bunu gerçekleştiriyor. Kadran yok, ibre yok. Saati dijital pencerelerden okuyorsun. Ama işin güzel yönü şu, hangi dönemde olursa olsun tank aynı mesajı veriyor. Sade ol ama cesur ol. Mesela benim bileğimdeki bu Cartier Must yetmişlerin ruhunu bugüne taşıyor. Daha ulaşılabilir, daha renkli ama hala bir tank. Ve ben ne zaman taksam sanki yüz yıllık bir hikayenin parçası oluyorum.